Yücel merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür.
<laughs> İyiyiz.
Size
Ya Yücel hocam, sen bu motoru çok sevdin.
sevdim.
Abi ben sana kısa kısa sorular sorayım mı?
Sor.
Sen de tek cümleyle bir ateş et bize.
Tek cümle, iki cümle. Yani kısa olsun, kısa.
Ya önce tek kelimeler ya da tek cümleler, sonra anlattıracağım ben sana.
Tamam. Dur ben anlayacağım seni. Sen devam et, ben şey...
Ama yukarıda verdiğin örneklerle betimlemeler yapma, tamam mı? <laughs> Şimdi dostum, neyini sevdin?
Sesini. Ben ilk aklıma gelen beyin fırtınası gibi ilk aklıma geleni söylüyorum.
Sesini sevdin. Tamam. Titreşimsiz kaçla gideriz bununla?
110-120'ye gidersin diye düşünüyorum. 110'la herhangi bir titreşim hissetmedim.
Bu arada arkadaşlar iyi bir tecrübesi var arkadaşın Nevada'da. O yüzden soruyorum. Peki son hız kaçtır abi?
Son hız 140, 130-140 gördüm diyenler de var. Ben son hızım benim 115'ten fazla çıkmadı.
Önceki chopper'ınla vites geçişlerini kıyaslarsan ne diyebilirsin?
Burun daha seri.
Bunun daha seri diyorsun.
Daha tıtsız. Hele bir de 71 çift 0 motor yani kullananlar daha da iyi olduğunu söylüyorlar.
Kronik sorunları iyileştirilebilir şeyler mi yoksa kafa mı ağrıtır?
İyileştirilebilir ama biraz zaman alabilir duruma göre. Biraz daha yedek parça konusunda yeni motor biraz daha artsın, bir sıkıntı yaşanmaz.
Peki ikinci el alacak arkadaşlara kroniksiz motor bulun mesajı mı verirsin? Düşük kilometreli mi bulun? Ne dersin? Bu arkadaşlara rehberlik edecek olsan. Sen de sonuçta ikinci el aldın.
Motor işinden anlayan, geçmişten beri motorla
Sesi yüksek.
gelen, motor işinden anlayan, ben işte rulmandı, ABS'ydi, her türlü seven, bunlarla uğraşan adam sıfır almasını tercih ederim. Ama ben suya sabuna dokunmam, binmeyi severim, binmeyi bilirim. Böyle teknik işlerden pek anlamam diyen arkadaşa da kesinlikle kronikleri giderilmiş ikinci el tavsiye ederim.
Biraz yaklaş. Peki hocam önceki cruiser'larınla karşılaştırırsan hafif uzun yol konforu nasıl?
Uzun yol konforu güzel, çok güzel. Özellikle sereden ve şeyden yana, çok artçıdan yana çok güzel. Sadece birazcık direksiyonun şu kollarını birazcık daha şöyle alabiliriz.
Ha, yüksek olsaydı.
Yüksek kol biraz daha rahat ettirebilir o zaman.
Tekerleri nasıl hocam? Tekerleri değişsinler mi? Orijinal teker mi kalsın?
Vallahi eğer çok coşkuya girmiyorlarsa orijinal teker gayet yeterli oluyor.
Gayet yeterli.
Ama kimi sever böyle yağmurda böyle fren yapmayı, gaz basmayı, yani hareketler yapmayı kimi sever. Onlar için değiştirmeleri tavsiye edilebilir ama ben bir ihtiyaç hissetmedim şu ana kadar.
Şimdiye kadar bir bakım için gittin mi?
Gittim.
Ne için gittin?
2000 bakımı.
Ekim bakımına gittin. Hiç motorun arıza verdi mi?
Vermedi.
Vermedi. Çok güzel. Zaten Yücel hocam <laughs> motoru satarsan haberim olsun bak. <laughs> Tamam biliyorsun. <laughs>
Ya biliyorum ben çıt sesini duysam tamirciye tamirci.
Evet, evet, evet.
Tabii şurada bir sıkıntısı, kronik bir sıkıntısı oluşacak. Hissettiriyor.
Onun için de hemen gittim yani.
Ha onu rulmandan ses yapan o çok önemli bir şey değil hocam.
Ha, tamam.
Çok önemli bir şey değil ama söylediğin çok iyi oldu. Rulman bozulabilir. Rulman da değiştirirsin değil mi?
Tabii onun uygun yollu bir tedavisi de varmış.
Tedavi yaptıracağız.
Tabii tedavisi de yaptıracağız hastalarımıza.
Peki hocam size ne söylemek isteyeceğim bir şeyler var mı? Tavsiyelerini artık sen de söz sen de hadi.
Söyleyeyim, motorlarını silsinler.
Anlat.
Motorları parlak olsun.
Ama yüksek sesle kanka.
Motorları silsinler, motorları parlak olsun. Motorları parladıkça gözlerine daha çok hitap edecektir. Daha çok seveceklerdir bu işi. Bir de böyle köy işi aksesuarlardan uzak dursunlar. Böyle biraz daha böyle cincikli cincikli böyle hani gerçek hayatta olmadıkları karakteri motorlarında göstersinler. Çünkü bu işin
Harikasın.
rockstar boyutu. Biliyorsun rockstarlar aslında herkesin hayal ettiği hayatı yaşarlar. Kendileri bir hayat yaşamazlar. Bu da onun gibi düşün. Hayal ettiğiniz hayatı burada yaşamaya çalışın.
Çok güzel. Hocam aksesuarlarından bahset bari, bu kadar rockstar falan dedin.
Aksesuarlarımız bir yarasa sisi bar yaptırdık. Bunu reklamını yapayım mı bilmiyorum.
Yani nereden alıyorlar onu?
Bayağı ya bunu nerede alıyor?
Motosiklet doktoru muydu?
Doktordan alıyorlar. Bunu motosiklet doktorundan alıyorlar.
Tamam.
Çocuk da güzel işçilik çıkarıyor. MCT çantalarla ekleme yapmış buraya.
Çantalarımız. Yakışmış ama küçük mü kalmış biraz hocam? Çok yakışmış ama bak ona bir şey demiyorum.
Şehir dışına çıkıyorsan ihtiyacını karşılamıyor ama şehir içinde böyle küçük piknik gezmeliklere muhteşem derecede ihtiyacını karşılar. Çok yakışmış. Çok yakışmış.
Çok yakışmış görüntü ama amaç olarak zaten motor satan kişi de söylüyor yani çok bir amacı olan bir şey değil.
Söyledi, aynısını söyledi. Hocam işlevsel değil ama hem görüntü hem de küçük eşyalarını toplar dedi.
Evet. Güvenli bir motor mu hocam? Sen de ABS'siz motorun da oldu.
Abi
ABS'li de sürdün. Başka bir Nevada da sürdün. Hatta arkadaşlar bugün <laughs> 600'lük Enduro sürdürdüm ben kardeşime. 600'lük Enduro dahi sürebilen bir arkadaşımız anlatıyor şu anda. Haberiniz olsun.
güvenli motor mu? Kampanalara göre, disklere göre çok güvenli motor. Çünkü bir önceki motorumda kampana vardı. Lakin bir alışmış bir fren seviyesi bırakırdım her zaman. Motoru alıp Kayseri'den gelirken bu fren seviyesini biraz geçmişim. Öndeki araç fren yapınca çarpacağımı zannettim. Önceki motoruma göre kesin dedim çarpacağım. Önceki motoruma göre hala hesaplarımı yapıyorum çünkü daha alışamadım buna o zaman. Lakin altında Nevada olduğunu unutmuşum. Hemen kendini frenledi. Allah dedim kesin çarpacağım ama çarpmamamı sağladı. O yüzden ben güvenli buluyorum Nevada'nın ABS'lerini.
ABS'siz motor artık almasınlar zaten abi ya.
Ben tavsiye etmiyorum ama bunu yaşadıktan sonra tavsiye etmiyorum.
Ben en son bir Virago verdim biliyorsun değil mi? Bak kaç tane takipçim yazdı kanka bak ciddi diyorum sana göstereyim mesajlarını. Kaç hep genç böyle tamam belli yani 19-20 yaşında. Abi alacağım kaça veriyor şu bu.
İlk yazdığım cümlelere bak gösterir. Hep demişim ki alma. Ya bak satıyorum ya. Diyorum alma ölürsün. Bunda ABS yok. Nerede birkaç bilinçli baktım. Gerçekten yaşı büyük var. Onlara zaten verdim motoru. Abi ABS'siz motor sakın satın almayın.
Almayın.
Ben de bir sürü motor oluyor. Gençlere ABS'siz motor satmam ben ama. <laughs> Haberiniz olsun. Tamam. Var mı söyleyeceğin, ekleyeceğin? Kaç kilometre gidiyor bunun deposu full benzinle?
Bunun 18 litrelik bir deposu var sanıyorum. Ama bunun 18 litresini tam doldurmuyorsun. Yaklaşık 12-13 litrelerde falan duruyorsun.
Haberiniz olsun.
Yoksa tahliye ediyor.
Ben de Yücel Hocam'dan öğrendim. Full yaptığında şuradan aşağıya akıyor.
Tahliye ediyor. Tahliye borusundan tahliye ediyor.
Tahliye ediyor. Ondan korkmayın yani. Farlarımız nasıl hocam? Aydınlatıyor mu yeterince?
Farlarımız uzun farım ben yeterli buldum ama kısa farım yeterli bulmadım ve rengin de hoşuma gitmedi. Kesinlikle ya ek aydınlatma düzeni kursunlar ya da H4'tü sanıyorum. H4 şey farla, led farla değiştirsinler.
Evet.
Ama bunun değiştirirken bunun aküye yükü olunca belli kronikleri açığa çıkarma gibi ıvır zıvırları olabiliyor. Ona göre onu araştırıp değiştirsinler.
Ve ikinci el alırken bakın ben de gene Yücel hocama dayanamadım, heves ettim. Ben de motor çok zaten biliyorsunuz. Aldım bir tane. Alırken şuna dikkat edin. Ben dikkat. Bir kere aldığın kişi ilk sahibiydi. Bu çok güzeldi Yücel. İlk sahibi olmasını tavsiye etti bana Yücel.
Tabii tabii.
Gerçekten servisine gittim. Evet, servis bakımlıydı. Adam çok titizdi. 1900 kilometrede aldım bunu. Bütün kroniklerini halletmiş Yücel hocam. Bu güzel bir şey. Kronikleri varmış evet. Her Nevada gibi. Hepsini halletmiş.
Halletmiş olması daha iyi. Başını ağrıtmaz.
Evet.
Tabii.
Titiz bir adamdı. Aldım. Bakalım. Hayırlı olsun bana da.
Güle güle.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ediyorum herkese.
Kıymetli hocam vakit ayırdı bize, sağ olsun.